Bu ananası kapanıyor.
Bakayım, bakayım. Oh. Öyle içiyoruz sonra kapatıyor muyuz?
Hı hı.
Aferin sana, koy bakalım. Başka neyle varmış burada? Aa, üzüm gitti, üzüm düştü.
<laughs>
Üzümlü var. Üzümün kapağı nerede? Üzüm kapağı yok. İşte üzümlü. Öyle açıyorsun, onun içine içeceğini dolduruyorsun anneciğim. Sonra da içiyorsun lıkır lıkır.
Anne ben çok beğendim bunu.
Evet, çok güzeller değil mi?
Hı?
Evet.
Çok beğendim.
Beğendin mi? Ben onun içine su koysam bitiremezsin ki. Ne yapayım ben onu? Ha? Süs diye mi dursun?
Ben
Yanlış tarafa çeviriyorsun. Hadi koy yerine bakalım onu da. Yavaş <laughs> koy, yıktın yıktın sen ortalığı. Gel bakalım ne var başka?
bir şey daha gördüm.
Göster.
Anne bak burada dinozorlar var, bu yumurtanın içine koyuyorum.
Ay anasını, dinozorları içine koyuyorsun. Sonra ne oluyor, yumurtadan çıkıyorlar mı tekrar? <gasps> Rüzgar şu dinozora bak, çık bakayım bir çık bir çık, göremedim. <gasps> Şuna bak.
Anne bak karnator.
Ne Thor? Aa, <laughs> dur dur dur, yedin bizi, yedin sen. <gasps> Ay Rüzgar şuna bak, çok tatlı, şuna bak. Aa, çok güzel.
Anne.
Efendim.
Ta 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 ta.
O neymiş? Anneciğim evimiz dinozor doldu artık, yeter ya.
Anne dinozor çok evet.
Çok seviyorsun biliyorum ama çok fazla dinozorumuz oldu.
Aa anne bu şeyle.
Neyle?
Anladım.
<gasps> Aa, pilli miymiş bu?
Çalışıyormuş. Aa çalışmıyor.
Ama içinde pil yok. Pil koymamışlar içine.
Evet. Pil olsaydı çok güzel olur.
Evet, denerdik değil mi? Başka ne varmış?
Bir tane de bu var.
Bakayım.
Bak.
Göremiyorum elinden dolayı. <laughs> Göremiyorum. Aha, evet işte gördüm. Çok güzeller ya.
Bu da.
Yıktık biz burayı, yıktık, bize kızacaklar şimdi.
Anne bunun adı ne?
Bakayım.
Bak.
Ama bilmiyorum bunun adı ne.
Anne şunu versene.
<gasps> Şuna bak, şuna Rüzgar, şuna bak. Oho.
Anne bak. Balık.
Evet, bir sürü balık hem de. Çok güzeller.
Aç da var.
Evet, hadi gidelim mi artık?
Anne bu tarih öncesi denizde yaşayan.
Hayır, bu günümüzde yaşıyor.
Aa eliyorum. Aa orada açılmış.
<laughs> Bakayım. Aa, evet yırtılmış burası. Ver bakayım bana. Buraya koyalım.
Anne bu neymiş? Bakayım içine.
Yerine koyalım. Aa, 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 bizim evdekinden.
Vay. Anne. Evet bir de değişik var bak.
Evet. Aa, böyle de var. Sen bunu... Oo, bunun içinde yılan dolu.
Anne alayım. Göçten yılan dolu.
Bunun içi yılan dolu. Ne kadar çok yılan var.
Çok güzel.
Bakayım sadece yılan mı var? Anneciğim içinde sadece yılan var.
Anne bu üstündeki adı ne?
<gasps> Bir sürü yılan var. Bu kalemun.
Ama buraları var.
Evet. Bizim bulduğumuzda öyleydi ya. Babanın getirdiği bu kalemun da böyleydi. Hatırlamıyor musun?
Anne alayım şunu bakayım.
Onu ne anneciğim? Annem onu indirme.
Hı.
Bir şey yok onun içinde sadece. Bakalım.
Dinozor.
Dinozorlar var sadece.
Bebek ne işi var burada?
O oraya düşmüş herhalde. Dinozor.
Dinozor. Hepsi dinozor.
Evet, hepsi dinozor.
Evet, hepsi dinozor. Ah, koy yerine de.
Anne, arkada ne var?
Oo, kocaman bir gergedan var orada.
Kafasını göremiyorum.
Kafası diğer <laughs> tarafa bakıyor çünkü, boş ver. Tamam mıyız?
Hala.
Evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim, aldıklarımızın parasını ödeyelim, tamam mı anneciğim?
Bay bay.
Hadi bay bay de bakalım arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay Rüzgar.